Merhabalar dostlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi beş ayın son gününde, hatta haftanın son işlem gününde arkadaşlar hisseyi tavana götüren habere bakalım hemen. Çok ciddi bir haber ve hisse de baya baya bir tavana yapıştı. Bakalım tabi tavan taban ihtimallerini de özel videomda yayınlayacağım. Bu arada arkadaşlar pazar günü yeni listemi de yayınlayacağım. Yeni portföyümü de incelemek isteyen arkadaşlar tabii ki aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olarak arkadaşlar bunları görebilirler veya TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından da bunu görebilirler arkadaşlar diyelim. Bu arada kendi hissenizde varsa arkadaşlar haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerine üye olarak da kendi hissenizin teknik analizini isteyebilirsiniz. Şimdi bakalım Borusan Birleşik Boru Fabrikaları Sanayi ve Ticaret A Ş'nin büyük haberine, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni satış siparişlerinin alınması diye özet bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bağlı bulunan ortaklığımız Borusan Perk Pipe da arkadaşlar Amerika'da yürütülen ticari görüşmeler sonucunda toplam altı yüz seksen altı milyon Amerikan doları. Bakın arkadaşlar bir doların kırk iki lira olduğunu düşünürsek yirmi sekiz nokta sekiz yüz kırk altı milyar T L. Bakın arkadaşlar yani yirmi dokuz milyar düz diyelim biz buna. Yeni satış siparişleri alınmıştır. İlk siparişler kapsamında üretecek büyük çaplı boru hatlarının sevkiyatının iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları boyunca gerçekleşmesi planlanmaktadır. Mevcut üretim ve teslimat planına göre söz konusu siparişin iki bin yirmi altı yılında yaklaşık iki yüz otuz milyon Amerikan doları, iki bin yirmi yedi yılında ise yaklaşık dört yüz elli altı milyon Amerikan doları tutarında konsolide gelirimize katkı sağlaması öngörülmektedir. Bu öngörü projelerin ilerleme durumuna ve ticari koşullardaki olağan değişikliklere bağlı olarak farklılık göstermektedir demişler. Şimdi haberi arkadaşlar grafikte bir değerlendirmeye çalışalım. Hisseyi kendiniz de biliyorsunuz. Hisse şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak da Haziran'da dip noktasını görmüş, sonra tekrar yukarı yönlü bir hareketti. Ve şu anda ilk kırabileceği nokta arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla beş yüz yirmi yedi tepesini kırarsa büyük ihtimalle beş yüz doksan dokuz ve arkasından yedi yüz seksen bir tepelerine doğru yükseliş trendini hareketlendirebilir ki zaten baktığımız zaman hisseye arkadaşlar dün de haber herhalde erken sızmış ki hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etmiş gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar tavan kapatan hissemize. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.